Evet arkadaşlar, neredeyiz? Bahçedeyiz. Büyük memecik zeytin ağaçlarımızı buduyoruz. Abim şu anda bunları gençleştirme budaması yapıyor. Ağaç şu anda çok sık arkadaşlar. Hava almıyor. Ağacı aça aça. Şimdi şu dalı kesecek. Dur dur. Önce alttan bir kes abi. Abi. Alttakileri bir kes. Kenara çekil kenara. Ağacın bu tarafı açıldı arkadaşlar.
Merdiven göreyim mi? Merdiven. Şimdi bu büyük ağaçta geliyor. Budamada bu küçük el aletleri çok faydalı arkadaşlar. Yani işi yarı yarıya kolaylaştırıyor. Baharın gelmesiyle beraber şu gördüğünüz tikenlerin diplerinden bakın, kelirgen dediğimiz, sarmaşık dediğimiz şeyler çıkıyor. Bakın burada. Gördünüz mü? Taze taze. Bunların toplama zamanı geldi. Bunları nasıl topluyoruz? Şuradan taze yerlerinden şöyle kırıyoruz. Şöyle. Şurada da var. Bunlar ufak ama. Bunlar biraz daha büyüsün. Buradan da çıkıyor. Böyle topluyoruz arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Ağacımızın budaması bitti. Gördüğünüz gibi büyük obur dalları aldık. Sadece yan dallar kaldı. Ve bu kadar obur dal çıktı. Odunlu yaptık. Şöyle ağaç bir açıldı. Şöyle rahatladı. Gördüğünüz gibi. Bu kadardı.
Bu iki dal alınacak.
Bunu bir dahakine alalım abi. Bundan bu sene zeytin alalım.
Yani o genç dallar sonra aldım daha güzel olacak.
Tamam. Bu kadar dal çıktı. Bunlar biraz burada kuracak. Ondan sonra yakacağım arkadaşlar. Bu da bu şekilde oldu. Zaten bunu daha önce hırsızlar tepelerini komple kırmışlardı. Bu şekilde ağaç açıldı arkadaşlar. Şimdi bunu da temizleyeceğim altını. Çalısını ayıklayacağım. Odununu ayıklayacağım. Aynı diğer taraf gibi tertemiz olacak. Ayhan ustam ellerine sağlık.
Nasıl?
Bu küçük ağaç motor arkadaşlar, yani işi o kadar çok kolaylaştırıyor ki hem şu dalların ufaltılmasında hem ağacın kesilmesinde hemen merdivene çıkıp kısaca hemen alınıyor. <coughs> Yaklaşık burada elli ağaç var. Dün ikiden sonra geldik. on altı ağaç yaptı abim. Şimdi aşağı yukarı bugün saat iki. beş ağacı kaldı. Yani iki günde aşağı yukarı kırk beş elli ağacı yapıyor. İş bayağı hızlı gidiyor arkadaşlar. Şimdi diğer beş ağacımızı yapacağız. Ben şimdi diğerlerini şöyle bir göstereyim size. Daha şunların altlarını temizlemedim tabi. Ağaçlar şu şekilde açıldı. Getireyim abi. Şöyle. Malzeme şart. Ağaç motoru, testere. Şu küçükleri bu sene ellemiyoruz. Bunları bu sene dinlendirdik. Sadece büyüklerin böyle aralarını açtık işte bu şekilde. Gördüğünüz gibi. Gayet de güzel oldu. Abimin ellerine sağlık. Şu şekilde. Daha toplanacak çok dal var arkadaşlar. İş beni bekliyor.
Şunları kalın kısımlarını alıkoyuyorum. Küçük kısımlarını kesip odunlarını evde kullanıyoruz, yakıyoruz. Diğer çalılarını da müsait olduğumuzda böyle kenarlarda, bahçenin kenarlarında yakıyoruz arkadaşlar. Yağını da bir kontrol et bir.
Motor ısındı da
Biraz dinlensin ya. Acele etme.
daha benzin var.
Şimdi motor küçük olduğu için arkadaşlar, yani normalde hani e, biraz fazla çalışın tabii dinlenmesi gerekiyor. Biraz soğusun ya.
Kocaman gelen bakın bir bundan deneyelim.
Şimdi bunu açacak abi. Göbeğini temizleyip. Bir iki dalı var bunun da. Büyük dalı zaten bir daha önce kesilmişti. Şimdi arkadaşlar biz zeytinlerimize hasat bittikten sonra e, genelde yüzde ikilik bordo bulamacı atıyorlar. Ben onun yerine sistemik sıvı bakır var. Ondan veriyorum. E, kış bakımlarını yaptık. Şimdi Mart'ın sonuna doğru bir daha bir yapraktan beslememiz var. Gübre olarak. Bir de dibinden işte magnezyum, potasyum, mangan, üç on iki özel bir gübre var karışım. Ondan verdik diplerine. Gübreyi attığımız yerler bakın otları kuruttu arkadaşlar.
Evet, odunlar çıktı. Ağacın ortası açıldı arkadaşlar. Şimdi testereyle ufak budamasını yapacak abi. Demin diyordum işte tabandan gübrelerimizi verdik. üç on on iki gravürlü gübre diyorlar. Ondan verdik. Bir de onun yanında bor çinkosunu verdik. Ağaçların keyfi güzel duruyor. Şuna bir bakalım. Allah nasip ederse artık bu sene. Bakalım ne olacak. Zeytinin budaması bitti. Şu an temizlik zamanı arkadaşlar. Kesilen çalıları bu şekilde yakıyoruz. Şu yukarıdakileri temizledim. Oralar, oraları da yaktım. Şimdi bunlar kaldı işte. Bunları da yakacağım. Bitireceğim arkadaşlar. Bu yaktığınız, eğer siz de bahçelerinizde yakıyorsanız arkadaşlar, bu çalıların e, odunun külü çok faydalı. Odun külünü telef etmeyin. Kürekle böyle bir kovayla ağaçların diplerine serpin. Odun külü çok faydalı arkadaşlar zeytinler için. Yani daha doğrusu tüm ağaçlar için. Biraz ateşi körükleyelim. Aslında bir teneke getirseydik, bir tenekede tavuk yapsak çok güzel olurdu arkadaşlar. Ateş, şu ateş çok harika olurdu aslında. Neyse, kanalın kenarını ayırdım ben. Çalılarda. İnşallah onlardan bir tenekede tavuk yaparım, çekerim size. Çalışmaya devam. Bugünlük de bu kadar arkadaşlar. Görüşmek dileğiyle. Allah'a emanet olun.